Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hayırlı günler. Bugün altı Kasım iki bin yirmi iki. Bir hafta önce arılarımıza sıvı besleme yapmıştık. Ayrıca kek vermiştik. Bakalım bu arı önceki verdiğim sıvı beslemeyi çekmemişti. Ee, şimdi çekti mi? Verdiğimiz sıvı beslemeler e, çekildi mi? Çünkü hava derece sıcaklıkları e, daha önceki hafta on beş dereceydi. Şu anda on beş derecenin üzerinde. on sekiz yirmi derece arası. Hep beraber bakalım verdiğimiz şurubu çektiler mi? Bu aylardaki beslemeler hava e, raporlarını takip ederek yapsak daha güzel olur. Bismillah. Evet, güzelce sarmışız arıyı. İyi de olmuş. Evet, bakın arkadaşlar. Geçen hafta çekmemişti. Bu hafta çekmişler. Şurupluğa da vermiştim, onu da çekmişler. Yani on beş derecenin üzerinde olduğu zaman arı şurubu çekiyor. on beş derecenin altına düştüğü zaman arımız şurubu çekmiyor arkadaşlar. Köyümüzde de çam kozalağı, portakal kabuğu ve çam kırıntıları var. Keki yiyorlar mı ona da bakalım. Bismillah. Bakalım kek rekabet görüyor mu? Evet, görüyorsunuz keki de tüketmeye başlamışlar. Böyle poşeti de yavaşça koyuyoruz. Evet, bir de zayıf arılara şöyle bağlı mumlar var bende. Bunu şurupluğuna koyacağım.
Evet, gördüğünüz gibi sıvı beslemeyi arımız çekmiş. on beş derecenin, derecenin üzerinde olduğu zaman arı şu sıvı beslemeyi çekiyor. Havalar bir de ee, Vitamix sıkacaktım araya, unuttum. Şöyle bir yeni uyguluyorum bunu. Arının direncini artırmak için. Bu kovanımıza bakalım hemen. Hızlıca şurupları çekti mi? Çekenlere yeniden koyu şurup, yani üçe bir gibi koyu şurup veriyorum bu, bu sefer. Çünkü suyunu uçurtmaya arı fazla uğraşmasın. Burada da ballı mumlar vardı. Onlardan şurupluğuna koyuyorum arkadaşlar. Bunun da biraz stok çok güçlü değildi bildiğim kadarıyla. Evet. Sıradan bu şekilde bakacağız. Bismillah.
Hepsi de şuruplarını çekmiş. Bismillah. Ya Allah. Görüyorsunuz, itellerini görüyorsunuz. Maşallah. Çok güzel bir arı. Keki de gördünüz. Keki ta alttan bitirmişler, üstü gözüküyor. Evet. Maalesef yine yağma saldırıları devam ediyor. O yüzden biraz hızlı hareket etmem lazım. Arkadaşlar, geceleri, akşamları soğuk olduğu için beslemeleri de eskisi gibi akşam üzerine bırakamayız. Öğlen saatlerinde yapmamız lazım ki arı akşama kadar hava serinlemeden şurubu çekebilsin. Şimdi bu da on çıta kışa girecek bir arımız.
Bismillah. Bakalım. Bir tane kovanım da şu anda kadar şurubu çekmeyen kovan çıktı bir tane. Onda aslında gücü fena değil ama maşallah bunlar da şurubu çekmişler. Sağlığı yerinde. Bu da şurubunu çekmiş, kekini bayağı bir yemiş, yukarıya kadar çıkmış. Bu beslemeler önemli arkadaşlar. Şu anda hava sıcaklığı yükseldiği için arılar yumurtaya geçebilir. Yani hava sıcak, akım da var. Yani bal şurupladığın zaman ana arı havanın güzel olduğunu, dışarıdan da şurup verirsek bir yerlerden de nektar geldiğini görürse, hissettiği zaman anne arı yavru atabilir. Evet. Bu yavrular da kış için derler ya biçilmez kaftan diye, çok iyi bir fayda sağlar. Evet, bu arımız da güçlü bir arımız. Kışa güçlü bir şekilde inşallah gelecek. Maşallah. Açmadan maşallah diyorum. En güçlü arılarından bir tanesiydi. Ya Allah, bismillah. Maşallah çok güzel. Görüyorsunuz. Baharda olsa bu araya kat atarım. Hay maşallah.
Evet. Gördünüz arkadaşlar, arının gücü gayet güzel. Dediğim gibi baharda olsa bu arıya kat atma. Direkt kat at yani. Bu sene arının cinsinden fark ediyor muhtemelen. Bu da Belfax. Zayıf bir arıydı. Bakalım bu zayıf arımız şurubunu çekti mi? dört beş çıtalık Belfax cinsi bir arımız. Gördüğünüz gibi bu da kendini toparlamış. Şurubunu çekmiş. Evet, buna biraz da ballı mumlardan vereceğim. Yani sadece kekle, şerbetle arı beslenmez arkadaşlar. Bu şekilde ballı mumlar varsa verebilirsiniz. Bu da Anadolu cinsi bir arımız. Bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar bu şurubu tamamen çekmesi sorunsuz. Arada bir sıkıntı yok demektir. Yani arı sağlıklı demektir. Şurubu çekmese şüphelenmek lazım. Ee, yani e, devamlı şurubu çekmese arı, o arada bir sıkıntı var. Yani hava sıcaklığı on beş derecenin üzerinde seyrettiği zaman gündüzleri on yedi on sekiz arı o halde şurubu çekmiyorsa diğer beslemenizde, kontrollerinizde o arının şurubu çekip çekmediğini takip etmeniz lazım. Devamlı çekmiyorsa bir iki bir sıkıntı vardır. Evet. Bismillah. Evet, bu da Ağustos bölmesi bir arımız. Bakalım bu şurubu çekmiş mi? altı gün oldu. altı yedi gün oldu. Şurubu vereli. Evet, sıkışık vaziyette. Çöpleri en son toplayacağız. Geçen hafta bir iki arıma bundan uygulamıştım. Sıkıntı olmadı. Bilmediğim bir ürün olduğu için bir iki arada denedim. Arılar pek sevmedi bunu.
Bu da zayıf bir arı. dört çıtalı falandı tahminim. Bakalım bu şurubunu çekebildi mi? Şu anda yer değiştireceğiz, alt alacağız. Evet. Şurup, kek. Görüyorsunuz. Ballı peteklere rekabet daha çok. Hemen sağ yapışıyor arı. Evet arkadaşlar, bu şekilde arılarımıza bu aylarda besleme yapabiliriz. Evinizde ballı mumlardan varsa arılara verebilirsiniz. Aynı zamanda hava sıcaklığı on beş derecenin üzerinde olduğu zaman koyu şurup arkadaşlar. Yani ben geçen sefer ikiye bir yapmıştım. Bu sefer üçe bir. Yani gün ilerledikçe daha katı şurup vermemiz daha faydalı. Çünkü arı onun suyunu uçurması için ee, çok uğraşmayacaktır. Ne kadar katı verirsek o kadar iyi. Bunlar da yani bu verdiğimiz şuruplar belki de arımızın ee, hayatını kurtaracaktır. Yani açlık ölümlerinden dolayı. Çünkü havanın nasıl olacağını bilemiyoruz. Bakıyorsun bahar geç geliyor. Kovanımızı besleme şansımız olmayabiliyor. Fırsat oldukça aya bakmadan hava şartlarına bakarak arı beslemeliyiz. Ne kadar e, yaklaşık e, Temmuz'un sonundan bu tarafa pek akım gelmiyor. Bizim bu bölgede gelmiyor. E, başka bölgelerde ne zaman bitiyor bal akımı bilemiyorum. Ama Ankara'da Temmuz'un sonundan itibaren bal dışarıdan akım gelmiyor. Gelse de çok ufak tefek geliyor yani. Ağustos'un on beşinden sonra kesinlikle gelmiyor.
Gelirse ufak tefek polen geliyor ama arının besini azsa mutlaka besleme fırsat buldukça yapmalıyız arkadaşlar. O açıdan <clears throat> şu anki beslemelerimiz önemli. Gördüğünüz gibi şu anda on iki tane kovana baktık. on iki kovandan bir kovan şurubunu çekmemiş. Ya onda ya poşet sağlamlığından ya fark edemedi ya soğuk oldu ya da arının e, stoğu çok olabilir. Biliyorum o arının stoğu çoktu. E, bilemiyoruz. Geçen hafta da bir tane çekmemişti. Bu hafta çekmiş. Diğer kontrolümde de o arı şurubu çekmediyse e, bundan şüphe duymak lazım. Çünkü o arada hastalık olma ihtimali veya bir varova olma ihtimali çok. Şu üründe hepiniz gördüğünüz uyguladım. Varrodona yazıyor. Sıvı premix yazıyor. Arılar için sıvı premix yazıyor. İlk defa kullanıyorum. Ee, arınızın performansınızı artırmaya yardımcı olur. Arının bağışıklık sistemini kuvvetlenmesine yardımcı olur diyor. Arılarda dış proteze yani karşı yani varovaya karşı e, dirençli olur diyor arımızın. İlk defa denedim. Faydası olur belki. Geçen iki kovanda deneme yaptım bir sıkıntı olmasın diye. Bir sıkıntı olmadı. O yüzden bu sefer hepsini uyguladım. Bir hafta sonra tekrar uygulayacağız. Üç defa bir hafta arayla üç defa uygulamamız söyleniyor. Zaman bulursak, hava şartlarında zaman bulursak üç defa uygulayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek için. Abone olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Bizi destekledikleri için. Hoşça kalın, bizde kalın. İnşallah bahara sağ salim çıkmak şartıyla görüşmek üzere.